Valorant'ta çoğu oyuncu şunu sanıyor: Round'u kazandıran şey sadece aim. Ama gerçek şu ki iletişim çoğu zaman aim'den daha önemlidir. Yanlış bir call out takımına round kaybettirir. Mesela rakibi B main'de gördün ama yanlışlıkla A dedin. O bir kelime takımını yanlış rotasyona götürür ve round'u kaybettirir. Doğru call out ise tam tersine round kazandırır. Rakibin konumunu net, kısa ve anlaşılır şekilde söylediğinde takımın daha hızlı tepki verir ve bu round'u kolaylaştırır. Profesyonel oyuncular neden bu kadar rahat round kazanıyor biliyor musun? Çünkü aralarındaki iletişim kusursuz. Sen de böyle olabilirsin. Biz RithiaValo olarak oyunculara sadece mekanik değil, iletişim becerilerini de öğretiyoruz. Çünkü Valorant'ta iletişim kazandıran gizli silahın. Şimdi senden bir şey istiyorum. Yoruma "Doğru callout, Magi kolay zafer" yaz. Bu cümleyi hatırladığında oyunda takımını daha iyi yönlendireceksin. Ve unutma, iletişim becerini geliştirmek istiyorsan DM'den bize ulaş. Sana özel iletişim ve call-out eğitimi ile takımında lider olabilirsin.